Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda İzmir'deyiz. İzmir'in en güzel ilçelerinden bir tanesi Menderes'teyiz ve İsmail Uslu'nun zeytin arazisindeyiz. İsmail abi merhaba, öncelikle nasılsınız?
Merhaba abim.
İsmail abi, İzmir Fuarı'nda tanışmıştık ve %100 gübre siyah toprağı bizim mühendislerimizden önermiştim.
Evet, doğrudur.
Bakabilirsin, sessiz alabilirsin, problem değil.
Yok yok, tamam. Yok.
İş adamısın çünkü hem çiftçilik yapıyorsun hem iş adamcısın.
Mümkün de.
Şimdi bizim mühendislerimizle görüşmüştüm. Sana tavsiye etmişlerdi. %100 gübre siyah toprağı 300 ağacında kullandım.
Evet, doğrudur. Kullandım.
Normalde burası 3 yaşında, 3 yıl oldu dikili ama gelişim problemi vardı.
Evet.
Sanki yeni dikilmiş fidan gibi duruyordu. Sen attın.
Attım.
Seni memnun ettim.
Etti.
Neler oldu İsmail abi? Yani baktığın zaman bitkide, zeytin ağacında ne gibi farklılıklar gösterdi sana?
Zeytin ağacımız yürüdü. Filizlendi. Yeşillendi, sürgün verdi.
Sürgün verdi. Yeşil aksamları canlı oldu.
Canlandı.
Hatta meyve bilen tutmuş.
Meyve bilen tuttu.
Yani şöyle baktığın zaman.
Meyvemiz evet.
Ki burası 8,5 dönüme yakın.
Evet.
300 ağacımız var. En büyük problemimizden bir tanesi ağacın gelişmemesi.
Gelişmemesi.
Yani kök saçaklarından şimdi İsmail Bey çok iyi bir sistem kurmuş. Öncelikle onu da söyleyeyim. Damlamaları bütün her yere sermiş. Bu bir kere bizim için, senin için çok büyük artı avantaj.
Yani.
Hem damlamadan ilaçlarını, gübrelerini, her şeylerini de çok rahat bir şekilde tankla verebilirsin. Ama %100 gübre siyah toprağı kullanan İsmail abi 300 ağacında, zeytinde özellikle, yani benim arkadaşlar boyum 1.88 yaklaşık. Geçen sene bu ağaç, bakın şu karşıda görmüş olduğunuz ağaç gibi, şu köşedeki gördüğünüz ağaç gibiydi. Ama şu anda bakın ağacın boyu yaklaşık 1.80-1.90'a gelmiş.
Geldi.
Yani bu da zeytin üretimi yapan çiftçilerimiz veya da ağaç kültürlerinin tamamında bitkinin %100 gübre siyah toprakla birlikte nasıl sürgüne gittiğini, ağacın gençleştiğini, saplarının daha kalınlaştığını da görmüş olduk. İsmail abi, kalpten, gönülden, yürekten seni izleyen Türkiye'de, dünyada, Avrupa'da tüm çiftçilerimize %100 gübre siyah topraktan gördüğün sonuç doğrultusunda tavsiye eder misin?
Evet. Tavsiye ederim. Memnuniyetimle tavsiye ederim. Memnunum.
Ben memnunum diyorsun.
Ben memnunum aynen.
Evet.
Tanıştığımda da çok memnun oldum gerçekten. Fuara da gidip de gördüğüm de iyi oldu. Ben araştırmayı çok severim.
Evet.
İlerletmeyi, geliştirmeyi seven bir insanım.
Yeniliklere açım.
Yeniliklere açığım. O yüzden genç üreticiyim, genç çiftçiyim.
Genç üreticiyim, genç çiftçiyim. Şimdi
Seviyorum ben toprakla uğraşmayı seviyorum. Hani ek işim olsa da.
harika. Şimdi evet, o çok önemli.
Ana baba işimiz, mesleğimiz
Şimdi burada 300 ağaç var. Bir de başka bir yerde büyük ağaç kültürlerimiz de var.
var. Var evet.
Oraya da bakmıştık. Oraya da bu çekimin sonrasında oraya da geçeceğiz. Oradaki ağaçlara da bir bakacağız. Orada da %100 gübre siyah toprak uygulandı.
Kullandım evet, orada da kullandım.
Ve İsmail Bey sürekli arazi alıyor. Yani çiftçilik baba ata mesleği olduğu için, babadan atadan geldiği için ve Yeniliklere açık genç girişimciler sabit fikirli değil, geniş açılı düşünebiliyor. Bu da çok önemli bir etken. Çünkü %100 gübre siyah toprak tamamen toprak yapısını değiştirmiyor. Kök saçaklarından bitkiyi besliyor, sürgün attırıyor, meyve tutuyor. Bitkiyi hastalıklara karşı daha dirençli gösteriyor. İsmail abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Öncelikle bu videoda bize eşlik ettiğin, arazinde ağırladığın, zeytin üretimi yapan çiftçilerimize gelişim problemi olan ağaçlardaki %100 gübre siyah toprağın yaratmış olduğu farklılığı canlı canlı senin aracılığınla biz tüm Türkiye genelindeki çiftçilerimize tanıttık.
Evet.
Çok sağ ol öncelikle.
Siz de sağ olun.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda Menderes'teyiz. İzmir'e bağlı Menderes'teyiz. Menderes'te İsmail Bey'in, İsmail'di doğru değil mi?
İsmail, evet İsmail.
İsmail Bey'in zeytin ağacında 8,5 dönüm 300'e yakın zeytin ağacında %100 gübre siyah toprağın boyda, sürgünde, yeşil aksamda, kalitede ne gibi farklılıklar yarattığını gördük. Siz de eğer ağaçlarınızda gelişim problemi, sürgün problemi, toprak yapısında sıkıntı, sıkı sert topraksa, gelişmiyorsa muhakkak %100 gübre siyah toprağı kullanın. Kanalımıza abone olun. YouTube kanalımızdan çekimlerimiz devam ediyor. Tüm Türkiye genelinde, Avrupa genelinde çekimlerimiz devam ediyor. Bu videomuzu dinlediğiniz için çok teşekkür eder. İyi günler dileriz.